Merhaba Demet.
Aa, merhaba. Erken geldin.
Bitti işim.
Öğrendin artık.
Öğrendik sayılır. Ergun Bey sordu mu beni?
Tabii 3 dakikada bir.
Hah, geldin mi Kanarya?
Geldim Ergun Bey.
Önce buraya değil evladım, bana görüneceksin. Tamam mı?
Tamam Ergun Bey.
Banka işi tamam mı?
Tamam.
Aferin. Gümrükte problem yok.
Yok. Aldım bütün evrakları.
Oo, fırtınasın Kanarya. Böyle giderse sollarsın bu şirkette bizi.
O nasıl söz Ergun Bey? Herkesin işi ayrı.
Hoş geldin babam.
Hoş bulduk Abbas abi.
Abbas, kim var içeride?
Kim olacak müdürüm affedersin, patronlarım.
Ha, tahta kafanın sesi geliyordu az önce.
Gittiler Cem Bey'le.
Parti değiştirecekti o, ne olmuş?
Bilmiyorum.
Erken seçim havasına girdi iyice. Bir telaş bir telaş. Şevket bir de sıkıntılı. Büyük prens iş beğenmiyormuş. Nedir bu insanın çocuklarından çektiği yahu? Ali Bey'in benzini, Bilge Hanım'ın tiyatrosu. Para yetiştiremiyorlar. Şevket Bey saçını başını yoluyor vallahi. Günah, acıyorum.
O onların iç meselesi Ergun Bey. Bizleri ilgilendirmez.
Öyle. Hatırlattığınız için teşekkür ederim hanımefendi. Hadi bakalım Kanarya, mesai daha bitmedi hadi.
Geldim Ergun Bey.
İyi dedim bacım affedersin, ağzına sağlık.
İşi gücü dedikodu.
Günah sokar insana, cıvık cıvık konuşuyor affedersin.
Sen kilo aldın Abbas Efendi. Farkında mısın? Hacer Hanım iyi bakıyor sana.
Bakıyor bacım affedersin, Allah razı olsun. Darısı başınıza.
Ne yapıyor? Çoktandır görüşemedik.
Hakime gitti bugün bacım affedersin. İyidir, bir yaramazlık yok çok şükür. O da gelecek akşamüstü, çarşıya falan çıkacağız da.
Alışverişe çıkacaksınız ha? Sen pek o işlerden hoşlanmazsın ama.
Abi, adam bana iyi gelir, çapkınlık yap ara sıra diyor.
Hı. Kim diyor?
Katil Bey, Yavuz Bey.
Ha.
Bu sabah o getirdi beni.
Yap oğlum, yapabiliyorsan.
Aa, dalga mı geçiyorsun abi?
Ya, <laughs> yapamazsın ama sen. Yeteneğin yok. Ağzına yüzüne bulaştırırsın sen.
Abi, sen yapıyor musun yoksa?
Ha. Yok oğlum, bizden geçmiş. Ben de beceremem. Karımı seviyorum ayrıca. Yapamam öyle şey.
Ben de seviyorum abi. Bana göre değil o işler.
Ha Şükrü.
Ha.
Tahta kafanın yanında soramadım. Babamlar ev hisselerini müteahhite mi devretmişler?
Ya, olmaz öyle şey abi, ben duymadım.
Mine söyledi de bu sabah. Hacer Hanım ağzında öyle bir şeyler gevelemiş. Cem de olabilir diyor.
Bize tanışmadan yapmazlar öyle şey abi. Yaptılarsa çok bozulurum.
Ben de bozulurum. Bir daha hiçbir işlerine karışmam şerefsizim. Biz burada eşek başı mıyız?
Hoş geldin. Şimdi seni konuşuyorduk.
Öyleymiş.
Otur Hacer Hanım affedersin. Ayakta dikilme. İş bitince gideriz.
Bir şey içer misin?
Demet kim geldi? Ha sen misin Hacı Hanım? O ne elindeki?
Büyük hanım verdi, Allah razı olsun, iyi insanlar. 10 milyon da para verdi.
10 milyon mu? İkramiye falan mı çıkmış?
Hayır canım, evlerini sattılar, haberiniz yok mu? 5 milyar almışlar.
5 milyar mı?
Niye söylüyorsun Hacer Hanım? Ya kimse bilmiyorsa?
Herkes köşe dönüyor son günlerde maşallah. Bir biz böyle kaldık.
Gel.
Efendim hayırlı olsun. Hiç haberimiz olmadı.
Neymiş o?
Hüsnü Beyler evi satmış 5 milyara.
Aa.
Duydun mu Şükrü?
Duydum abi duydum. Küserim vallahi konuşmam.
Ben de. Bakmam yüzlerine. Sen nereden duydun Ergun?
Hacı Hanım geldi de ona da 10 milyon ikramiye vermişler.
İkramiye ha. Tamam. Aç telefonu, biz evlat değil miyiz baba diye sor. Hadi.
Sen sor abi. Değilmişiz demek.